Kanalıma hoş geldiniz. Güneş burcunuzun ötesinde yükselen ve ay burcunuzun iki bin yirmi altı etkisini keşfedin. Güneş yükselen, ay balık için çok uzun, çok katmanlı, çok detaylı ruhsal ve kader temalı bir içerik. iki bin yirmi altı, Balık burcu için ruhsal yükseliş, dönüşüm ve kader kapılarının açıldığı kutsal bir yıl. iki bin yirmi altı, Balık enerjisi için evrenin adeta gizli kutsal kitabı niteliğinde. Bu yıl, görünmeyeni görünür yapan, sezgilerinizi keskinleştiren, ruhunuzu yükselten ve yaşam amacınızı derin bir şekilde hatırlatan bir geçiş dönemi. Balık iki bin yirmi altı boyunca ruhsal yeteneklerini keşfeder. Gizli bilgelik kapılarını açar. Kadersel ilişkilerle buluşur. Hayat yönünü yeniden belirler. Dünya misyonunu daha net hisseder. Manevi dönüşümünü tamamlar. iki bin yirmi altı, Balık burcunun içsel bir uyanış yaşadığı, sanki ruhunun yeni bir seviyeye geçtiği şifalanma yılıdır. Güneş Balık iki bin yirmi altı yorumu bilinç dalgası, hayat amacının keşfi ve ruhsal derinlik. Güneş burcu balık olanlar için iki bin yirmi altı, kendini yeniden bilme yılıdır. Kişisel kimlikte yenilenme. Bu yıl benliğinizde büyük dönüşümler var. Kendinize dair bakış değişiyor. Ben kimim? Sorusu ruhsal bir derinlikle yanıt buluyor. Hayat misyonunuzu daha net görüyorsunuz. Güneş Balık iki bin yirmi altıda eski versiyonunun küllerinden yeniden doğuyor. Sanatsal ve ilham odaklı yükseliş. Bu yıl yaratıcılığınız patlama yaşıyor. Sanatsal projeler, ilham dolu fikirler, spiritüel rehberlik, enerji çalışmaları, şifa alanları, yazma, çizme, üretme, toplumsal ya da manevi alanlarda görünürlük. Her biri sizin için güçlü bir yükseliş kapısı. Balıkın içindeki sanatçı, şifacı, öğretmen, sezgisel bilge iki bin yirmi altıda tamamen uyanıyor. Hayat yönünde değişim. iki bin yirmi altı, Balık burcuna yeni bir yön kazandırıyor. Eski meslekler, eski alışkanlıklar, eski yollar artık size hizmet etmeyi bırakıyor. Evren şunu söylüyor. Eski su çatlağını buldu. Balık yeni okyanusuna doğru yüzmeli. Ay Balık iki bin yirmi altı yorumu duygusal şifa, sezgisel açılım ve aile köklerinde derin temizlik. Ay Balık için iki bin yirmi altı, duyguların çok daha yoğun hissedildiği, ancak aynı zamanda şifalandığı özel bir dönemdir. Duygusal temizlenme ve kök şifası. Bu yıl, çocukluk yaraları şifalanır. Eski korkular çözülür. Kalbi yoran bağlar kopar.
Aile içinde derinleşmiş ilişkiler yeniden yapılandırılır. Ay balıkın hassas ruhu iki bin yirmi altıda bir terapi gibi arınır. Sezgisel güçlenme. Ay balık iki bin yirmi altıda adeta bir ruhsal radar gibidir. Rüyalarınız, hisleriniz, enerji okuma yetiniz olağanüstü bir şekilde açılır. Bu yıl rüyalar rehber olur. Sezgileriniz yol gösterir. Evren sizinle, sembollerle konuşur. Ay balık için iki bin yirmi altı. İç sesinin ilk kez bu kadar net duyulduğu yıl. Aşkta duygusal bütünlük. Ay balık romantiktir, fedakârdır, derindir. iki bin yirmi altıda aşkta kendinizi adadığınız kişiyle önemli bir dönüm noktası. Yeni bir aşk kapısı, kadersel bir kavuşma ya da geçmişten gelen bağların çözülmesi olabilir. Bu yıl aşk sizin için bir öğretmen gibidir. Yükselen Balık iki bin yirmi altı yorumu dış dünyada değişim, hayat sahnesinde parlama ve kadersel kararlar. Yükselen Balık için iki bin yirmi altı, görünür dünyada inanılmaz değişimlerin yaşandığı bir yıl. Kimlik ve hayat yönü tamamen yenileniyor. Yükselen Balık bu yıl tarzını değiştirir. Yeni bir yaşam düzeni kurar. Kariyer alanında güçlenir. Kendine yeni bir kimlik yaratır. iki bin yirmi altı sizin yeniden doğuş yılınız. Kariyerde büyük açılımlar. Özellikle yılın ikinci yarısında. Yeni iş fırsatları, beklenmedik yükselişler, proje ortaklıkları, eğitim veya yurt dışı bağlantılı başarılar ön planda. Yükselen Balık için iki bin yirmi altı kariyerde sıçrama yılıdır. Aile ve ev alanında yenilikler. Ev değişikliği, taşınma, şehir on ülke değişimi gibi güçlü temalar iki bin yirmi altıda çok sık gündeme gelir. Aile ilişkilerinde de büyük bir temizlik. Bazı bağlar kopar. Bazıları güçlenir. Bazıları tamamen yeniden tanımlanır. İlişkilerde kadersel dönem. iki bin yirmi altıda yaşamınıza giren herkes kader planının bir parçası. Özellikle yıl ortasında başlayacak ilişkiler uzun ömürlüdür. iki bin yirmi altı Balık burcu için ana temalar, yüzeysel özet değil, derin anlamlar. bir. Ruhsal uyanış. Kendi iç dünyanızın kapılarını açıyorsunuz. İkinci sezgisel zekanın keskinleşmesi. Hayat artık hissettiğiniz gibi akıyor. Üçüncü, aşkta kadersel kararlar. Bağlar çözülür. Gerçek aşka alan açılır.
Dördüncü kariyerde büyük değişimler. iki bin yirmi altıda kader, çarkı sizin için dönüyor. Beşinci ev, aile ve kök temizliği. Arınma, düzenleme, yenilenme. Altıncı sanatsal ve manevi başarı. Yaratıcılık zirve yapıyor. iki bin yirmi altı Balık Burcu için bir ışığın yolculuğu. iki bin yirmi altı yılı Balık Burcu için ruhsal kapıların tamamen aralandığı, hayat amacının netleştiği, aşkın derinleştiği, kariyerin büyüdüğü, sezgilerin keskinleştiği, kadersel yolların açıldığı muhteşem bir yıl. Evren size şunu fısıldıyor. Balık, senin ruhun çok eski. iki bin yirmi altıda gerçek gücünü hatırlayacaksın. iki bin yirmi altı, Balık burcu için yalnızca bir yıl değil, bir ruhsal uyanış döngüsünün tamamlanışı, sezgisel kapıların açılışı, yaşam misyonunun somut biçimde şekillenmeye başlaması anlamına geliyor. Her Balık burcu, iki bin yirmi altıya adım attığında içinde uzun zamandır bekleyen bir bilgi, bir yetenek, bir duygusal iyileştirme gücü, bir yaratıcı sezgi açığa çıkmaya başlıyor. Bu yıl sizin için hem içsel hem dışsal bir bilgelik yılı. Güneş burcunuz balıkın hassas, sezgisel ve derin enerjisi, yükselen burcunuzun düş dünyaya sunduğu yüzü, Ay burcunuzun duygusal çekirdek enerjisiyle birleşerek iki bin yirmi altıda çok boyutlu bir değişim yaratıyor. Haydi iki bin yirmi altının balık bilincini açtığı bu güçlü kapıyı birlikte aralayalım. Birinci. Güneş Balık Burcu. iki bin yirmi altıda ruhsal uyanış ve derin sezgi. Güneş Balık'ın iki bin yirmi altıdaki ana teması. Gizli olanın görünür olması. Uzun süredir içinizde saklı duran bir sezgi, bir yetenek, hatta bir gerçeğiniz iki bin yirmi altıda yavaş yavaş yüzeye çıkıyor. O sezgisel kapılar açılıyor. Rüyalar daha gerçekçi. Tesadüfler daha anlamlı. İç ses daha güçlü. Kalp gözü daha açık. Enerji alanınız daha duyarlı. iki bin yirmi altıda sezgi gücünüz öyle artıyor ki, bazen bir durumu yaşamadan önce hissediyor, bir insanı tanımadan önce biliyor, bir olay olmadan önce görüyorsunuz. Bu sizi korkutmasın. iki bin yirmi altı sizin için ruhsal aktivasyon yılı. Duygusal arınma döngüsü. Balıkın derin duygusallığı iki bin yirmi altıda bir arınma sürecine giriyor. Bu arınma şu şekilde gerçekleşir. Eski kırgınlıkların çözülmesi, zihinsel yüklerin arınması, karmik bağların tamamlanması, içsel yaraların kapanması.
Ruh eşleri veya ruh gruplarıyla yeniden buluşma. iki bin yirmi altıda duygusal dünyanızdaki her şey sadeleşiyor ve iyileşiyor. O yaratıcılık yılı. Sanat, ilham, ruhsal çalışma, yazarlık, müzik, sahne sanatları, şifa alanları, psikoloji ve enerjiyle ilgili tüm işler balık için iki bin yirmi altıda altın bir döneme giriyor. Bu yıl bir şey ürettim ve dünyayla paylaştım deme enerjisi çok güçlü. İkinci yükselen burcunuza göre iki bin yirmi altıda hayat sahnesi. Yükselen burç, iki bin yirmi altıda hangi kapıların açılacağını belirler. Aşağıdaki etkiler yükselenin ana temasını gösterir. O yükselen balık, yeni kimlik, yeni başlangıçlar, fiziksel dönüşüm, güçlü sezgi. iki bin yirmi altı, hayatınızın yeni bir perdesi. O yükselen koç, kariyer patlaması, liderlik rolü, hedeflerin hızla gerçekleşmesi. O yükselen boğa, parasal güçlenme, yatırım fırsatları, sağlamlaşma. O yükselen ikizler, sosyal çevre genişlemesi, iletişimde başarı, yeni sözleşmeler. O yükselen yengeç, ev, aile, yuva ve içsel huzurda büyük değişimler. O yükselen aslan, aşk kapılarının açılması, sahnede güçlenme, yaratıcı başarı. O yükselen başak, karmik ilişkiler, duygusal yüzleşme, hayatın yönünü değiştiren bağlar. O yükselen terazi, işbirlikleri, partnerlikler, resmi birliktelikler. O yükselen akrep, küllerinden doğma, karanlık döngülerin kapanması, ruhsal güçlenme. O yükselen yay, seyahatler, yurt dışı fırsatları, eğitimde sıçrama. O yükselen oğlak, iş alanında yeniden yapılanma, kalıcılık, uzun vadeli başarı. O yükselen kova, yeni sosyal çevre, dostluklarda değişim, toplumsal görünürlük. Her yükselen iki bin yirmi altıda kendi kapısını açacak ama hepsinin ortak noktası. Balıkın sezgisel ışığıyla bilinç dönüşümü. Üçüncü ay burcu balık veya su, toprak burçlarında olanlar için duygusal iki bin yirmi altı. Ay burcu ruhun çekirdeğini anlatır. iki bin yirmi altıda ay burcuna göre balıkların ruh hali şu şekilde değişiyor. Ay balık, duygusal sezgiler güçlenir. Rüyalar adeta bir kehanet gibi çalışır. Derinleşme, hassasiyet, ruhsal bağlantılar zirvede. Ay yengeç, aile temaları iyileşir. Ruhsal kökler güçlenir. Geçmiş karmalar çözülür. Ay akrep, Küllerinden doğma yılı. Gizli kalan her şeyi açığa çıkar. Ay boğa. Duygusal güvenliğin güçlenmesi, finansal huzur. Ay başak. Zihinsel şifalanma, kaygıların çözülmesi, içsel düzen. Ay oğlak. Duygusal duvarların yıkılması, kalbin açılması, sevginin kabulü. Suyun ve toprağın birleştiği bu yıl, Ay burcunuz ne olursa olsun derin bir ruhsal yumuşama yaşarsınız. iki bin yirmi altıda Balık burcunun hayat alanlarına detaylı etkiler. Kariyer ve iş hayatı. iki bin yirmi altıda Balık'ın kariyer enerjisi şu temalarda yoğunlaşır. Sanat, müzik, yazı, yaratıcılık, psikoloji, şifa, tarot, astroloji, enerji çalışmaları, spiritüel danışmanlık, eğitim, akademik başarı, uluslararası iş fırsatları, gizli yürütülen bir projenin büyük başarıya dönüşmesi. Bu yıl sessizce çalışıp büyük bir şey yaratmak sizin için mümkün. Para ve finansal akış. iki bin yirmi altıda parasal olarak küçük ama düzenli kazançların büyümesi, gizli destekler, ruhsal, sanatsal çalışmalardan gelir. Yatırım fırsatları, maddi stresin azalması. Balık'ın iki bin yirmi altıdaki maddi teması. Para enerjisi ruhsal akışla birleşiyor. Aşk ve ilişkiler. Aşk alanı iki bin yirmi altıda sizin için hem derin hem kaderlidir. Eski ilişkilerin kapanması. Zehirli bağlar finalini bulur. O karmik ruh eşi karşılaşması. Bazı balıklar için iki bin yirmi altı gerçek bir kadersel buluşma yılıdır. Aşkın şifaya dönüşmesi. Sevmeyi hafiflemiş bir ruhla deneyimliyorsunuz. Var olan ilişkilerde duygusal yenilenme. Partnerinizle daha sezgisel, daha ruhsal bir bağ kuruyorsunuz. Ruhsal gelişim ve içsel dönüşüm. iki bin yirmi altının balık için en güçlü alanı burasıdır. Meditasyon, rüyaların analizi, enerji çalışmaları, yaşam amacı farkındalığı, sezgisel yeteneklerin açığa çıkması, karmik bağların çözülmesi. Siz bu yıl kimim sorusuna en derin ruh seviyesinden cevap buluyorsunuz. Balık burcu için iki bin yirmi altının ana mesajı. Sezgilerin yükseliyor. Ruhsal bağlantıların güçleniyor. Hayat misyonun görünür oluyor. Aşk kaderle birleşiyor. Gizli yeteneklerin açılıyor. Duygusal yaraların kapanıyor. Yeni bir bilinç katmanına yükseliyorsun. iki bin yirmi altı senin için. Derin şifa, ruhsal uyanış, içsel bilgelik.